Hayvan Çiftliği Bir Peri Masalı. Yazarımız George Orwell. Okuyan Emine Uğur. George Orwell 1903'te Hindistan'ın Bengal eyaletinin Montiari kentinde doğdu. Ailesiyle birlikte İngiltere'ye döndükten sonra öğrenimini Eton Koleji'nde tamamladı. Gerçek adı Eric Arthur olan Orwell, 1922-1927 yılları arasında Hindistan İmparatorluk Polisi olarak görev yaptı. Ancak imparatorluk yönetiminin iç yüzünü görünce istifa etti. 1950'de yayımladığı Bir Fili Vurmak adlı kitabı, sömürge memurlarının davranışlarını eleştiren makalelerin derlemesidir. İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru yazdığı Hayvan Çiftliği, Stalin rejimine karşı sert bir taşlamadır. Orwell'ın en çok tanınan yapıtlarından 1984, bilim kurgu türünün klasik örneklerinden biri olmanın yanı sıra modern dünyayı protesto eden bir romandır. Burma Günleri ise Orwell'ın Burma'daki İngiliz sömürgeciliğini dile getirdiği ilk kitabıdır. Orwell 1950'de Londra'da öldü. Şimdi kitabımıza başlıyoruz. Hayvan Çiftliği 1. Bölüm. Beylik çiftliğinin sahibi Bay Jones, her gece yaptığı gibi kümesin kapısını örtmüş ama çok sarhoş olduğu için tavukların girip çıktıkları delikleri kapatmayı unutmuştu. Avluda tökezlene tekerlene yürürken elindeki fenerin ışığı da bir o yana bir bu yana yalpa vuruyordu. Arka kapıda botlarını çıkartıp attı. Kilerdeki fıçıdan son bir bardak daha bira doldurup bir dikişte içti. Sonra üst kata çıkıp yatak odasına girdi. Bayan Jones horul horul uyuyordu. Yatak odasının ışığı söner sönmez çiftliğin tüm binalarında bir patırtı, bir koşturmacadır başladı. Gündüzden haber salınmıştı. Koca reis dedikleri bir zamanlar ödül kazanmış kır erkek domuz bir gece önce gördüğü garip düşü tüm hayvanlara anlatmak istiyordu. Bay Jones ortalıktan çekilir çekilmez herkesin büyük samanlıkta toplanması kararlaştırılmıştı. Koca reise çiftlikte o kadar büyük bir saygı duyuluyordu ki onun ne diyeceğini öğrenmek için herkes uykusundan olmaya razıydı.
Reis, büyük samanlığın bir köşesinde, tavandaki kirişlerden birinden sarkan bir fenerin aydınlattığı bir yükseltinin üzerine serili saman döşeğine kurulmuştu bile. 12 yaşındaydı. Son zamanlarda gövdesi biraz yağ bağlamıştı. Uzun sivri köpek dişleri hiç kesilmemiş olmasına rağmen bilge ve babacan görünen heybetli bir domuzdu. Çok geçmeden öteki hayvanlar da birbiri ardı sıra sökün ettiler. Yolu yordamınca yerlerini almaya başladılar. Önce Bluebell, Jessie ve Pincher adlı üç köpek göründü. Ardından domuzlar geldiler. Yükseltinin hemen önündeki samanların üzerine yerleştiler. Tavuklar pencere eşiklerine tünediler. Güvercinler çatı kirişlerine kondular. Koyunlarla inekler domuzların arkasına uzanıp geviş getirmeye koyuldular. Boxer ve Clover adlı iki araba atı içeri birlikte girdiler. Samanların arasında göremeyecekleri kadar küçük bir hayvan bulunabileceği kaygısıyla ağır ağır yürüyor, kıllı, kocaman ayaklarını yere usulca basıyorlardı. Clover, orta yaşlı sayılabilecek iri yarı, anaç bir kısraktı. Dördüncü tayını doğurduktan sonra eski endamını bir türlü bulamamıştı. Boxer ise neredeyse 2 metre yüksekliğinde, 2 beygir gücünde çok iri bir hayvandı. Alnından burnunun üstüne doğru inen akıtma onu biraz ahmak gösteriyordu. Gerçekten de çiftlikteki hayvanların en zekisi sayılmazdı. Ama sağlam kişiliği ve akıllara durgunluk veren çalışkanlığıyla herkesin saygısını kazanmıştı. Atların ardından beyaz keçi Muriel ve Benjamin adlı eşek göründüler. Benjamin çiftliğin en yaşlı, en huysuz hayvanıydı. Ağzından bal damladığı söylenemezdi. Ama az söyler, öz söylerdi. Tanrı bana sinekleri kovayım diye bir kuyruk vermiş. Ama keşke sinekler de olmasaydı, kuyruğum da. Çiftlikteki hayvanlar arasında bir tek o hiç gülmezdi. Neden gülmediğini soranlara, "Gülünecek ne var ki?" diye karşılık verirdi. Ama açıkça belli etmemesine karşın Boxer'a hayrandı. İkisi pazar günlerini birlikte geçirir. Genellikle meyve bahçesinin arkasındaki çayırda hiç konuşmadan yan yana otlarlardı.
İki at henüz yere uzanmışlardı ki annelerini yitirmiş yavru ördekler ciyak ciyak bağırarak birerle kol halinde samanlığa girdiler. Paytak paytak koşturuyor, ayaklar altında ezilmeyecekleri bir yer arıyorlardı. Clover kocaman ön ayağıyla ördek yavrularının çevresine bir duvar ördü. Onlar da oraya sığınıp birbirlerine sokuldular ve o saat uykuya daldılar. Son anda Bay Jones'un iki tekerlekli arabasını çeken, saçı uzun, aklı kısa, beyaz kısrak Molly'e çıka geldi. Ağzında kesme şekeri süzüm süzüm süzülerek içeri girdi. Kendine önlerde bir yer seçti. Bakışları üzerinde toplamak umuduyla kırmızı kurdelelerle örülü beyaz yelesini iki yana sallamaya başladı. Son olarak da kedi göründü. Huyu kurusun. Hemen en sıcak yeri aramaya başladı. Sonunda Boxer ile Clover'ın arasına sığıştı. Koca reisin söylevinin sonuna kadar söylediklerinin bir tekine bile kulak vermeden keyifli keyifli mırlayıp durdu. Arka kapının oradaki tünekte uyuyan evcil kuzgun Moses'ı saymazsak hayvanların tümü gelmişti. Reis baktı ki herkes yerini almış, sus pus bekliyor, gırtlağını temizleyip konuşmaya başladı. <clears throat> Yoldaşlar, dün gece garip bir düş gördüğümü hepiniz biliyorsunuz. Düşe sonra geleceğim. Size daha önce başka bir şey söylemek istiyorum. Yoldaşlar, fazla bir ömrüm kaldığını sanmıyorum. Onun için bugüne kadar edindiğim bilgileri, deneyimleri sizlere aktarmayı görev biliyorum. Çok uzun yaşadım. Ağılımda bir başıma yatarken düşünecek çok zamanım oldu. Bu dünyanın düzenini yaşamakta olan her hayvan kadar kavradığımı söyleyebilirim. Bugün sizlerle konuşmak istediğimde bu işte. Evet yoldaşlar, yaşadığımız hayat nasıl bir hayattır? Açıkça söylemekten korkmayalım. Şu kısa ömrümüz yoksulluk içinde. Sabahtan akşama kadar uğraşıp didinmekle geçip gidiyor. Dünyaya geldikten sonra yaşamımıza yetecek kadar yiyecek verirler. Ayakta kalanlarımızı canı çıkarana kadar çalıştırırlar. İşlerine yaramaz duruma geldiğimizde de korkunç bir acımasızlıkla boğazlarlar.
İngiltere'de bir yaşına geldikten sonra hiçbir hayvan mutluluk nedir bilmez. Hiçbir hayvan dinlenip eğlenemez. İngiltere'de hiçbir hayvan özgür değildir. Hayatımız sefillikten, kölelikten başka nedir ki? İşte tüm çıplaklığıyla gerçek budur. Peki, bu durum doğanın bir yasası mıdır? Ülkemiz, topraklarında yaşayanlara düzgün bir hayat sunamayacak kadar yoksul mudur? Hayır, yoldaşlar, asla. İngiltere toprakları bereketlidir. Havası, suyu iyidir yurdumuzun. Bugün bu ülkede yaşayan hayvanlardan çok daha fazlasına bol bol yiyecek sağlayabilir. Yalnızca şu bizim çiftlik bile bir düzine atı, 20 ineği, yüzlerce koyunu besleyebilir. Besleyebilir ne demek? Onlara bugün bizim bile hayal edemeyeceğimiz kadar rahat ve onurlu bir hayat yaşatabilir. Öyleyse bu sefilliğe neden boyun eğelim? İnsanlar emeğimizle ürettiğimizin neredeyse tümünü bizden çalıyorlar. İşte yoldaşlar, tüm sorunlarımızın yanıtı burada. Tek bir sözcükte özetlenebilir. İnsan. Tek gerçek düşmanımız insandır. İnsanı ortadan kaldırın. Açlığın ve köle gibi çalışmanın temelindeki neden de sonsuza dek silinecektir yeryüzünden. İnsan, üretmeden tüketen tek yaratıktır. Süt vermez, yumurta yumurtlamaz, sabanı çekecek gücü yoktur. Tavşan yakalayacak kadar bile hızlı koşamaz. Gene de tüm hayvanların efendisidir. Hayvanları çalıştırır, karşılığında onlara açlıktan ölmeyecekleri kadar yiyecek verir. Geri kalanını kendine ayırır. Bizse emeğimizle tarlayı sürer, gübremizle toprağı besleriz. Oysa hiçbirimizin postundan başka bir şey yoktur. Siz, şu karşımda oturan inekler, bu yıl kaç bin litre süt verdiniz? Güçlü kuvvetli danalar yetiştirmek için gerekli olan sütleriniz nereye gitti? Her bir damlası düşmanlarımızın midesine indi. Siz, tavuklar, bu yıl kaç yumurta yumurtladınız? O yumurtaların kaçından civciv çıkarabildiniz? Tümüne yakını pazarda satıldı. Jones ve adamlarına para kazandırdı.
Ve sen Clover, doğurduğun o dört tay nerede? Yaşlandığında sırtını dayayacağın, keyfini süreceğin o taylar nerede? Dördü de bir yaşına geldiklerinde satıldı. Onları bir daha hiç göremeyeceksin. İnsanlara verdiğin o dört tay ve tarlalardaki emeğinin karşılığında bir avuç yem ve soğuk bir ahırdan başka ne gördün? Kaldı ki yaşadığımız şu sefil hayatın doğal sonuna varmasına bile izin vermezler. Ben gene talihli sayılırım. Onun için pek o kadar yakınmıyorum. 12 yaşındayım. 400'den fazla çocuğum oldu. Bir domuz için çok doğal. Ama hiçbir hayvan sonunda o gaddar bıçaktan kaçamaz. Siz, karşımda oturan genç domuzlar, bir yıla kalmaz bıçağın altında ciyaklaya ciyaklaya can verirsiniz. İnekler, domuzlar, tavuklar, koyunlar. Bu korkunç son hepimizi bekliyor. Hepimizi. Atların ve köpeklerin yazgısı da bizimkinden farklı sayılmaz. Sen, Boxer, şu koca kasların gücünü yitirmeye görsün. Jones o saat sakat ve kocamış atları alan kasaba satar seni. Kasap da gırtlağını keser, kazanda kaynatıp av köpeklerine mama yapar. Köpeklere gelince yaşlanıp dişleri dökülmeye görsün. Jones boyunlarına bir taş bağlar, en yakın göle atar. Öyleyse yoldaşlar, bu hayatta başımıza gelen tüm kötülüklerin insanların zorbalığından kaynaklandığı gün gibi açık değil mi? Şu insanoğlundan kurtulalım. Emeğimizin ürünü bizim olsun. İşte o zaman zengin ve özgür olacağız. Öyleyse ne yapmalı? Gece gündüz var gücümüzle insan soyunu alt etmeye çalışmalı. İşte söylüyorum yoldaşlar. Ayaklanın. Bu ayaklanma ne zaman gerçekleşir bilmem. Bir haftaya kadar da olabilir, 100 yıla kadar da. Ama şu ayaklarımın altındaki samanı gördüğüm gibi görüyorum. Hak er geç yerini bulacaktır. Yoldaşlar, şu kısa ömrünüzde bunu aklınızdan çıkarmayın. Ve en önemlisi bu öğüdümü sizden sonra gelenlere iletin ki gelecek kuşaklar zafere kadar savaşsın.
Ve yoldaşlar, kararlılığınız asla ama asla sarsılmasın. Hiçbir tartışma sizi yolunuzdan saptırmasın. İnsan ile hayvanların ortak bir çıkarı vardır. Birinin dirliği öbürünün de dirliğidir diyenler çıkabilir. Onlara sakın kulak asmayın. Hepsi yalan. İnsanoğlu kendinden başka hiçbir yaratığın çıkarını gözetmez. Bu savaşımızda hayvanlar arasında tam bir birlik kurun. Kusursuz bir yoldaşlık sağlayın. Bütün insanlar düşmandır. Bütün hayvanlar yoldaştır. Tam o sırada müthiş bir gürültü koptu. Koca reis konuşurken deliklerinden dışarı süzülen dört iri sıçan arka ayaklarının üzerine oturmuş onu dinlemeye koyulmuşlardı. Köpekler onları görür görmez saldırıya geçmişler, sıçanlar çarçabuk deliklerine kaçarak canlarını zor kurtarmışlardı. Reis ön ayağını kaldırarak herkesi susturdu. Yoldaşlar, çözmemiz gereken bir sorun var. Sıçanlar ve tavşanlar gibi yabanıl hayvanlar dostumuz mu, düşmanımız mı? Oylamaya koyalım. Şu soruyu soruyorum. Sıçanlar yoldaşımız mıdır? Hemen oylamaya geçildi. Çok büyük bir çoğunlukla sıçanların yoldaş olduklarına karar verildi. Yalnızca 4 karşı oy çıkmış, onlar da 3 köpekle kediden gelmişti. Sonradan kedinin hem evet hem de hayır oyu kullandığı anlaşıldı. Koca reis sözünü sürdürdü. Daha fazla bir şey söyleyecek değilim. Yalnız tekrarlamak istediğim bir nokta var. İnsana ve onun başının altından çıkan tüm uğursuzluklara karşı düşmanca davranmanın göreviniz olduğunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. İki ayaklılar düşmanımızdır. Dört ayaklılar ve kanatlılar dostumuzdur. Şunu da unutmayın ki insana karşı savaşırken sonunda ona benzememeliyiz. Onu alt ettiğiniz zaman bile onun kötü alışkanlıklarını benimsemeye kalkmayın. Hiçbir hayvan asla bir evde yaşamamalı. Yatakta yatmamalı. Giysi giymemeli, içki ve sigara içmemeli. Paraya el sürmemeli, ticaretle uğraşmamalı.
İnsanın bütün alışkanlıkları kötüdür. Ve en önemlisi hiçbir hayvan kendi türünden olanlara zorbalık etmemeli. Güçlüsü, güçsüzü, akıllısı, akılsızı. Hepimiz kardeşiz. Hiçbir hayvan başka bir hayvanı öldürmemeli. Bütün hayvanlar eşittir. Yoldaşlar, artık dün gece gördüğüm düşten söz edebilirim. Tam olarak anlatmam mümkün değil. Ama insan ortadan kalktıktan sonra yeryüzünün nasıl bir yer olacağını gördüm diyebilirim. Çoktandır unutmuş olduğum bir şeyi anımsadım. Yıllar önce ben küçük bir domuzken annem ve öteki dişi domuzlar yalnızca ezgisini ve ilk üç sözünü bildikleri eski bir şarkı söylerlerdi. Şarkının ezgisini çocukken öğrenmiştim. Ama nicedir aklımdan çıkmıştı. Dün gece düşümde geri geldi şarkının ezgisi. Dahası şarkının sözlerini de anımsadım. Hiç kuşkum yok. Hayvanların çok eski çağlarda söyledikleri, kuşaklardır unutulmuş olan şarkının sözleriydi bunlar. Şimdi, yoldaşlar, size bu şarkıyı söyleyeceğim. Yaşlıyım, sesim kısık. Ama ezgisini öğrettiğim zaman siz şarkıyı çok daha güzel söyleyebilirsiniz. Şarkının adı İngiltere'nin Hayvanları. Koca reis gırtlağını temizleyip şarkıya başladı. Gerçekten de kısıktı sesi. Ama hiç de fena söylemiyordu. Şarkının coşkulu bir ezgisi vardı. Clementine ile La Cucaracha arası bir şarkıydı. Sözleri şöyleydi. İngiltere ve İrlanda'nın hayvanları, bütün ülkelerin, bütün iklimlerin hayvanları. Kulak verin müjdelerin en güzeline. Düşlediğimiz altın çağ önümüzde. Er geç bir gün gelecek. Zorba insan devrilecek. İngiltere'nin bereketli topraklarında yalnızca hayvanlar gezinecek. Burnumuza geçirilen halkalar, sırtımıza vurulan semer söküp atılacak. Karnımıza saplanan mahmuz çürüyüp paslanacak. Acımasız kırbaç bir daha şaklamayacak. Zenginlikler düşlere sığmayacak. Buğdayı arpası, yulafı samanı, yoncası baklası, pancarı. O gün hepsi bizim olacak. İngiltere'nin çayırları daha yeşil, ırmakları daha aydınlık olacak. Rüzgarlar daha tatlı esecek biz özgürlüğümüze kavuşunca.
O günü görmeden ölüp gitsek de herkes bu uğurda savaşmalı. İneklerle atlar, kazlarla hindiler el ele, özgürlük uğruna ter akıtmalı. İngiltere ve İrlanda'nın hayvanları, bütün ülkelerin, bütün iklimlerin hayvanları. Kulak verin müjdeme, haber salın her yere, düşlediğimiz altın çağ önümüzde. Şarkı hayvanların yüreğine yabanil bir coşku salmıştı. Reis daha sonuna gelmeden hep birlikte söylemeye başlamışlardı. En aptalları bile şarkının ezgisini ve birkaç sözünü kapmıştı. Domuzlar ve köpekler gibi akıllı olanlarıysa şarkının tümünü birkaç dakikada ezberlemişlerdi. Birkaç denemeden sonra hep bir ağızdan söyledikleri İngiltere'nin hayvanları ile inledi çiftlik. İnekler böğürüyor, köpekler havlıyor, koyunlar meliyor, atlar kişniyor, ördekler vaklıyordu. O kadar hoşlarına gitmişti ki şarkıyı baştan sona tam 5 kez söylediler. Bay Jones uyanmasa belki de sabaha kadar söyleyeceklerdi. Ama ne yazık ki Bay Jones gürültüden uyandı. Avluya tilki girdiğini sanarak yatağından fırladı. Her zaman yatak odasının köşesinde duran tüfeğini kaptığı gibi karanlığa saçma yağdırdı. İri saçmalar samanlığın duvarına saplanır saplanmaz toplantıdaki hayvanlar çil yavrusu gibi dağıldılar. Herkes yattığı yere koştu. Kuşlar tüneklerine sıçradılar, hayvanlar saman döşeklerine uzandılar. Çok geçmeden bütün çiftlik uykuya daldı.